Hepinize aşağı güzel. Map tanıtımlarına başlıyoruz. Ee, map tanıtımlarına başlıyoruz beyler. Ee, evet. Şimdi güzel bir tane map var. Ee, bir P V P map'i. Şimdi ona bir bakalım. Bir P V P map'i, yani arkadaşlarınızla beraber P V P atabilirsiniz. Bir game mode sıfır yapalım ilk önce. Ee, hemen oyunculara tıklayalım. Şuradan oyuncuları gösteriyor. Yapımcılar Teknotürk tarafından yapılmıştır. Burada da Gmail'i, Skype'da Tekno falan filan. Ee, nasıl oynanır? Tarafını seçmek için oda, odalardan birisine girersin. Yani şuradaki odalardan birisine girersin diyor. Sınırsız kaynakları kullanarak gelişirsin. Güzel. Savaşmak için gerekli eşyaları alıp küçük olan ısın, ışınlanma odasına girersin. Saldırmak istediğin gruba yol yaparsın. Onları öldürdükçe puan kasarsın, kazanırsın. Takımla işini tamamen bitirmek için arenadaki, bir dakika, arenadaki doğdukları yerdeki obsidyenleri kırmanız yeterlidir. Tabi zor, zor ama kurtulabilir. Zor ya, yani bu da zor bir tane map. Yapımcıları söylemiştik. Kurallar. Lobide blok kırmak koymak yasaktır. Oyuna katılmamak yasaktır. Hile programları yasaktır. Komut kullanımları haksız, haksız rekabet yasaktır. Kendi takım arkadaşlarına vermek, yani zarar vermek yasaktır. Resmen bir tane rekabetçi. Şimdi ben bir tane mavi takım olayım. Mor ya da mavi işte. Böyle bir tane lobisi var. Beyler. Böyle kasılıyorsunuz. Bu hep yenileniyor. Ee, böyle hemen kasılıyorsunuz. Ee, set falan alıyorsunuz. Buradan diamond alıyorsunuz. Şurada zaten tavuk var. Creeper varmış. Çaktırma. Ee, buradan savaş yerine gidiyorsunuz. Buradan yollar yapıyorsunuz karşı adalara. Ve yumurtalarını kırıyorsunuz. Ay yumurta diyorum. Ee, ne kırıyorduk?
İşte siz anladınız ya, obsidyenlerine kılıyorsunuz. Obsidyen savaşları resmen yani. Şurada aşağıda moblar var. Oradan X P kazıyorsunuz. Gel Creeper baba. Babana gel. Bak hepsi öldü. Onanı satayım. Zaban kaçar. Baban kaçar. İşte daha demin şuradan da Creeper amcamız gitmiş. Saman balyası. İşte buraya da kırarak tavukla, tavuklardan yemek karşılığınızı, bir de ok için tüy alıyorsunuz. Bunu genellikle beş, beş kişi falan yaparsınız bu oyunu. beş altı kişi. altı kişi easy de. Bence altı kişi. Bu arada öldüğünüzde bir tane skorunuz gidiyor. Onu da söyleyeyim size. Ee, altı kişi yaparsınız bunu. altı kişi e, mavi bilmem ne renkleri seçer oynarsınız. Böyle sistemleri var. Bir bakalım. Say Creative modda. Neden hepsi aynı? Neyse. Bunlarda ne var? He, bunlar da şey skor var. Ha. Burada da scoreboard oluşturmuş. Tamam tamam. Salla salla vurdu bana. Vay şerefsiz. Neyse. Bayağı uğraşılmış bir tane map. Ee, ben bunu açıklamalarda paylaşacağım. Hatta belki bir tane bölümü gelir arkadaşlarımdan. Ee, kapışma kapışma olur. Belki bir tane bölümü gelir. Nereden biliyoruz? Bunu Wolverine çekiyordu beyler ya. Onu onu hatırlıyordum. Bunu çekiyorlardı. Bunun açıklama linki aşağılarda aşağıda bulabilirsiniz. Burası lobi diyor. Zaten bilmiyordum. Açıklamalarda bunu da indirme linkini bulabilirsiniz. Ee, ve görüşürüz.